Kısaca kendimi tanıtayım. İsmim Erhan Şermet. Daha önce endüstri mühendisliği ve sosyoloji okudum ardından. Daha sonra da aile danışmanlığı ile ilgili bir eğitim aldım Marmara Üniversitesi'nde. Şimdi Üsküdar Üniversitesi'nde yüksek lisans eğitimi alıyorum. Otoriteryen kişilik, daha doğrusu otoriteryenlik kavramı benim özellikle ilgimi çekiyor. Aslında hepimizin de ilgisini çekmesi gerektiğini düşünüyorum. Günlük hayatta çok farklı ölçeklerde karşımıza çıkabilen bir kavram otoriteryenlik. Bu illaki hani büyük böyle devlet yapıları ya da büyük otoriteryen yapılar olmak zorunda değil. Basit bir apartman toplantısında ya da aile içi ilişkilerde de otoriteryenlik kavramı karşımıza çıkabiliyor. Ve incelenmesi de aslında çok uzun zamana yayılmış ve çok üzerine tartışmalar olmuş bir konu. En başından ele almaya çalışalım. Ansiklopedik tanımından aslında yola çıkarak belki başlayabiliriz. Basit bir ansiklopedik, çok basit bir ansiklopedik tanım var ama çok şey söylüyor aslında. Otoriteye kör bir itaat hali, düşünce ve davranışta bireysel özgürlüğün tersi olarak tanımlanıyor Britannica tarafından. Dolayısıyla hani bireysel seçimlerden, özgürlüklerden kör bir itaat hali içerisinde feragat durumu olarak özetlenebilir. Konunun önde gelen araştırmacılarından, çağdaş araştırmacılarından psikolog Bob Altemeyer'in daha böyle sohbeti andırır bir tanımı var Otoriteryenler isimli kitabında. Şöyle diyor Altemeyer, otoriteryenlik, otoriteryen liderler ve otoriteryen takipçilerinin aralarında pişirdikleri bir şeydir. Burada minik bir parantez açalım. Lider ve takipçi kavramları, bunun üzerinde biraz sonra konuşacağız. Takipçiler liderlerin teslim olduklarında ortaya çıkar. Liderlerine aşırı derecede güvenirler. Ne kadar antidemokratik, zorbaca ya da kaba kuvvet dayalı olursa olsun liderlerinin yapmak istediği her şeyi kabullenmeye hazırdırlar. Bu aslında tanım bize konunun ne kadar önemli olduğunu çok iyi anlatıyor. Tarihsel bağlamda da özellikle 1930'lu yıllardan itibaren Almanya'da başlayan araştırmalar bu konuda. İşte meşhur Frankfurt Okulu, Adorno ve arkadaşlar, Horkheimer ve Adorno ve diğerleri, işte toplumsal araştırmalar bu konu üzerine çalışmaya başlamışlar. Ve onlar aslında hani çok iyi eğitimli olduğu düşünülen Alman halkının aslında sanıldığı kadar özgür düşünceli olmadığını ilk fark eden kişiler olmuşlar ve 1930'ların hani 33'te Hitler malum başa geliyor. 30'ların ilerleyen dönemi içerisinde hızlı bir şekilde Almanya'yı terk etmelerinin kendi selametleri için olacağını anlamışlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da aslında onların bu araştırmalarında, bu tespitlerinin oldukça isabetli olduğu tüm dünya tarafından görülmüş. İkinci Dünya Savaşı gibi yıkımın oluşabilmesi de aslında otoriteryenlikle ilişkilendirilmiş ve savaştan sonra bu konu daha ciddi, daha somut ele alınmak istenmiş. Tabii o dönem Adorno ve arkadaşlar Amerikalılar. 1947 yılında F-scale adında ya da F skalası ya da F ölçeği adında bir ilk ölçeği geliştiriyorlar arkadaşlar, Adorno ve grubu diyelim. Burada 9 tane temel otoriteryenlik ölçeği belirliyorlar. Bunlardan işte bazıları bugün de çok temel kabul gören ölçüler ama çok aslında detaylı bir çalışma.
İtaat eğilimi, işte güce tapma ya da gücü çok takdir etme gibi özellikler var. Geleneklere aşırı bağlılık gibi temel bir özellik var. Cinsel konulara aşırı merak ve kabaca bir ilgi aslında cinselliğe gibi bir detay var. İç dünyanın reddi ve hor görülmesi gibi bir kavram var. Ve bunları ölçen çeşitli sorular var. Önemli bir ölçek. Fakat zaman içerisinde Adorno'nun ölçeği, Adorno ve arkadaşlarının ölçeği çok ilgi çekmekle beraber çok da tutarlı olamadığı, kolayca yanıltılabildiği, fazla öğe içerdiği, subjektif olabildiği görülmüş ve daha somut hale getirilmesi arzu edilmiş. Hatta bir eleştiri de yüksek zekaya sahip insanların kolayca bu ölçüyü aldatabildiği, hani çok otoriter eğitim <laughs> olsalar da ölçeğin niyetini kavrayıp uygun cevaplar verebildikleri yönünde falan olmuş. Bu 80'lerde Altemeyer yeniden ele almış bu teoriyi ve ölçüyü basitleştirip yalınlaştırmak istemiş. Onun koyduğu üç tane boyut var aslında. Doğru sözcük kullanırsak hani üç boyut üzerinde temellendirdiği bir ölçek var. Bunlardan birincisi otoriteryen boyun eğme. Bu aynen aslında Adorno'nun da kullandığı bir ifade. Kişinin yaşadığı toplumdaki meşru otoriteye yüksek düzeyde boyun eğmesi anlamına geliyor bu. Ama bunu hemen bir parantez açalım. Yasalara saygılı olmaktan çok farklı bir şey. Klasik örneği verelim. Hani hepimiz evimizin soyulmasını alıyor, rahatsız oluruz. Yasalar da buna karşıdır. Ve hırsızın tutuklanmasını, gözaltına alınmasını, yakalanmasını isteriz. Buraya kadar otoriteyle uyum içindeyiz ve hiçbir otoriteryenlik yok aslında, doğal bir şey. Ama polis mesela hırsıza dayak attığı zaman ve biz bunu onaylıyorsak, burada aslında yasa dışı bir şeyi otorite uyguladığı için ve belki de bir miktar işimize geldiğini varsaydığımız için otoriteryenleşmeye başlıyoruz demektir. Yani orada durumumuza uyanmamız gerekir. İkincisi otoriteryen saldırganlık. Bu da enteresan bir kavram. Otoriteryen saldırganlık direkt böyle çok bariz, sert, kaba bir saldırganlığı akla getiriyor. Pek de öyle değil aslında. Otoriteryen bireylerin çok da saldırgan gözükmediği, çok mülayim, içe dönük vesaire bir izlenim bırakabildikleri, edilgen bir izlenim bırakabildikleri düşünülüyor. Otoriteryen saldırganlık çok belirgin olarak otoritenin izni ve desteği ortaya konduğu zaman ortaya çıkıyor. Bu tipik işte Alman köylüsünün mesela İkinci Dünya Savaşı'ndaki davranışı olarak görülebilir. Normalde köyünde oturup işte bira içecek, pazar günleri kiliseye gidip saygılı bir insan olarak yaşayacak birisi. Belirli şartlanmalar ve arkasındaki destekle ve kışkırtmayla beraber bir toplama kampını yönetebilir, işte binlerce kişi öldürebilir hale gelebiliyor. Üçüncü öğe de gelenekçilik, üçüncü boyutta gelenekçilik. Burada gelenekler ve toplumsal kabul gördüğü varsayılan kuralları aşırı bağlılık olarak bir tanım var. Bu tanım üzerinde aslında bir ipucu var. Toplumsal kabul gördüğü varsayılan kurallar. Mesela Solomon Asch'in çok enteresan bir incelemesi var bununla ilgili. Zamanımız dar olduğu sonra girmeyeceğim. Ama mesela aynı sözü farklı iki kişiye atfederek verdiğiniz zaman, atıyorum bir tanesi işte Amerikan Başkanı Jefferson olsun, diğeri Lenin olsun. Jefferson yazan altında çok onaylanıyor Amerikan Üniversite öğrencileri tarafından ama altında Lenin yazarsa onaylanmıyor. Çünkü altındaki ithaf farklı ve toplumun bunu hoş görmeyeceği varsayılıyor ama cümle tamamen aynı Ya da insanlar mesela gelenek olarak benimsedikleri şeylerin hiç değişmediğini, hep aynı kaldığını ve asla değişmeyeceğini varsayıyorlar. Aslında öyle değil. Hani dini bilgilere ulaşım, evliliklerin yapılma şekli, işte giyimler, sosyal ilişkilerin kuruluşu vesaire gibi birçok şey zaman içerisinde çok hızlı bir şekilde değişiyor. Ama gelenekçiler bunların sabit kaldığını ve şu anki haliyle de eleştirilemeyecek olduklarını varsayma eğilimindeler. Altemeier'in özellikle bu üç boyut üzerine şekillendirdiği ölçeğin adı sağ kanat otoriteryenlik ölçeği, Right Wing Authoritarianism Scale. Ama buradaki sağ kanat sözcüğü bizi yanıltmasın. Sağ kanat sözcüğü politik bir vurgu taşımıyor. Kişinin sırtını kabul edilmiş otorite figürlerine yaslamakta olduğu vurgusunu içeriyor bu sağ kanat sözcüğü. Örneğin Sovyet Sosyalist Cumhuriyetlerinde işte son derece solda tanımlanan bir ideolojik yapı, otoriteryen bir birey gene sağ kanat olmaya devam ederdi. Sol kanat olması için de mevcut otorite figürlerine karşı çıkarak otoriteryenlik sergilemesi gerekmektedir. Mesela terörist bir örgütün ya devrimci bir yapının içerisindeki işte otoriteryen bir lider gibi. Dolayısıyla hani sağ kanat sıklıkla karşılaşılan otoriteryen karakter. Çünkü kabul edilen otoriteyle uyumlu. Dolayısıyla başının derde girme ihtimali zayıf. Ölçeği biraz daha iyi anlamak için aslında birkaç örnek soru aldım. Ben hepimiz belki bunları bir tartıp kafamızda okuyup kendi puanlarımıza değerlendirebiliriz. Bunlar artı 4'ten eksi 4'e puanlar verilen. İşte çok onaylıyorsak, tamamen katılıyorsak artı 4. Biraz daha düşerek aşağı doğru iniyor. Kararsızsak, hiçbir fikrimiz yoksa 0. Tamamen karşı çıkıyorsak eksi 4 puan vereceğimiz gibi değerlendirilebilir. Birinci, 22 soru var diye hatırlıyorum. 22'de 24 olması lazım Altemeyer ölçeğinde. Bunlar rastgele seçtiğim 3 cümle. Ülkemizin bizi çürüten radikal yeni düşünceleri ve günahkarlığı ortadan kaldırmak için gerekeni yapacak güçlü bir lidere ihtiyacı var. Artı 4'ten eksi 4'e kadar ne kadar katılıyoruz. Kimileri bunu rahatsız edici bulsa da ülkemizin geleneksel tavırlarımızı eleştirecek hür düşünceli kişilere ihtiyacı var. Artı 4, eksi 4 bunu değerlendiriyoruz. Eğer belirli gruplar ve baş belaları seslerini kesip toplumdaki geleneksel yerini kabullenselerdi, ülkemiz bugün çok daha iyi bir durumda olurdu. Gene değerlendiriyoruz. Ölçeği nasıl işlediğini anlamak açısından birinci cümle aslında çok hoş bir örnek. Ülkemizin bizi çürüten radikal yeni düşünceleri ve günahkarlığı ortadan kaldırmak için gerekeni yapacak güçlü bir lidere ihtiyacı var. Bu cümle aslında üç öğeyi birden içeriyor. Güçlü lider ihtiyacı, güçlü bir lider ihtiyacımız var. Otoriter itaatkarlık. Bizi çürüten radikal yeni düşünceler ve günahkarlıktan şikayetçi bu cümle. Otoriteryen gelenekçilik. Ortadan kaldırılması için gerekenin yapılması. Gerekenin yapılması özellikle çok dikkat çekici bir söz. Otoriteryen saldırganlık.
Altemeyer ve arkadaşları uzun yıllar bu konu üzerine çalışıyorlar. Hatta Altemeyer'in bütün hayatını neredeyse buna verdiği söylenebilir. Ve birçok insanı testlerden geçiyor, çok çeşitli deneyler yapıyorlar vesaire. Ve vardıkları bir nokta, özellikle tespit ettikleri bir şey. Ortalama sağ kanat otoriteryen bireyin, diyeyim yüksek puanlar alan bireyin, çoğunlukla çok fazla tek başına inisiyatif alamadığı, bu konuda zorlandığı ve içinde yer aldığı grupta daima takipçi konumunda ya da çoğunlukla takipçi konumunda olmayı tercih ettiği yolunda. Bu bireylerin başka bir özelliği daha var. Başka testler, başka ölçekler yapıldığı zaman genellikle tehlikeli dünya ölçeğinde de yüksek puanlar alıyorlar. Yani dünyayı ürkütücü bir yer olarak buluyorlar. Tehlikeli bir yer olarak görüyorlar dünyayı. Dolayısıyla takipçi, özetlersek yüksek otoriteryenlik puanına sahip ve dünyayı biraz ürkütücü bir yer olarak gören birisi. Otoriteryen takipçi, Altemeyer'in ayırdığı kişilik bu. Başka tür bir birey daha var. Daha seyrek rastlanan bir otoriteryen birey tipi bu. Gene SKO ölçeğinde yüksek puanlar alıyor otoriteryen birisi. Ve bu kişi kendisini beklenen lider olarak görmeye eğilimli. Bu bireyler iki farklı ölçekte ortalama takipçi otoriteryen bireyden ayrılıyor. Bir tane sosyal baskınlık ölçeği, Social Dominance Scale. Diğeri tehlikeli dünya ölçeği, demin sözünü ettiğimiz Belief in a Dangerous World Scale. Sosyal baskınlık ölçeği çok önemli bir ayırıcı aslında. Bu tahakküm ölçeğini değerlendiren bir şey. İki boyuttan oluşuyor. Baskınlık arzusu, tahakküm etme arzusu ve eşitlik karşıtlığı boyutları bunlar. Jim Sidanius, Eric Devereaux ve Felicia Pratto tarafından ortaya konmuş bir teoriden yola çıkarak hazırlanmış. Sesim bu arada uygun geliyordur, iyi geliyordur umarım.
Evet, gayet iyi.
Harika. Buradan ben birkaç örnek soru aldım. Hani fikir sahibi olabilmek açısından. Öncelikle sosyal baskınlık eğilimi örnek ölçek soruları. Bunlar onay ve red ile sadece değerlendirilen sorular. Bir tanesi kimi insan toplulukları basitçe diğerlerinin altındadır. Bu hani anti-egalitarianizm, hani eşitlik karşıtı tutumuna örnek verebilecek bir şey. Diğeri de istediğini elde etmen için bazen güç kullanman gerekir. Bu da basitçe tahakküm arzusu, dominans arzusu ile ilgili. Tehlikeli dünya ölçeği soruları da puanlanan sorular bunlar. Buradan da iki tane tipik örnek aldım. Çok yakında büyük bir kargaşa ve anarşi patlaması yaşayabiliriz. Bütün işaretler bunu gösteriyor. Yani dünya tehlikeli bir yer, her şey başımıza gelebilir. Toplumumuz bu şekilde sefahat ve çürümeye gömülmeye devam ederse günün birinde Tanrı hepimizi yok edecek. Tıpkı Sodom ve Gomorra'da yaptığı gibi. Bu da tipik hani her şey kötüye gidiyor, çürüyoruz, sefahat içerisindeyiz. İşte en iyisi hani Nuh gibi bir tane sal yapmaya, işte gemi yapmaya başlayalım ama öyle bir kargaşa zamanı geliyor ki o <laughs> resimleri de çalarlar bize. En iyisi evden hiç çıkmayalım falan gibi bir duygu uyandıran şeyler, sorular.
Şimdi dikkat edersek elimizde iki tip otoriteryen birey oldu. Bir tanesi potansiyel otoriteryen lider diyebileceğimiz kişi. Bu daha düşük oranda çıkıyor. Bunlar baskınlık eğiliminde yüksek puanlar alıyorlar ve tehlikeli dünya ölçeğindeki puanları ise belirgin olarak takipçilerden daha düşük. Takipçi ise gene otoriteryen yüksek puanlara sahip ve dünyayı ürkütücü bir yer olarak buluyor ve daha içe dönük, daha edilgen bir yapıya sahip. Özetle hani eldeki iki tip otoriteryen bireyden biri dünyayı korkutucu buluyor bu takipçi. Diğeri ise bu korkuları paylaşmıyor ve tahakküm kurmaya arzular gözükmekte. Bu da potansiyel lider. Altemeyer otoriteryen takipçi bireyin ancak otoriteryen liderle bir araya geldiğinde davranışın aşırılıklarının ortaya çıkacağını sağlamış. Bunda çıkış noktası da şu, hani diğeri zaten edilgen, hani dünya korkutucu bir yer, hani onu iyiliğe de yönlendirebilirsiniz aslında, çok şey değil ama düşünceleri itibariyle her türlü saldırganlığa da yatkın. Ama bir tane hani onunla düşünceleri paylaşan, aynı düşünceleri paylaşan da aynı düşünceleri paylaşırmış gibi gözüken etkileme gücü sahip birisi ortaya çıktığı zaman onu sürükleyebilecektir. Bununla ilgili yaptığı çok enteresan testler var, deneyler var. 1990'lı yıllarda üniversite öğrencileri yaptığı deneyler. Çok ışık tutuyor aslında iki tipin bir arada olduğunda neler yaptığı, her bir tipin tek başına olduğunda neler olduğu ile ilgili. Bu amaçla Altemeyer aslında mevcut bir oyundan yararlanıyor. Dünya simülasyon oyunu denen bir oyun. İşte bu oyunda kalabalık, çok büyük bir alanda oynanan bir oyun. Dev bir dünya haritası var, işte ülkeler var. Kalabalık bir öğrenci grubu rastgele farklı ülkelere yerleştiriliyor. 2 saat, 2,5 saat kadar süren bir oyun bu. Yaklaşık 40 yıllık bir dünya tarih akışı simüle ediliyor oyun içerisinde. Hızlı bir şekilde öğrencilerin aralarından liderlerin çıkması isteniyor. İlk ayağa kalkanlar lider oluyor basitçe. Bunlar dünya elitleri oluyorlar ve kendi ülkelerini temsil ediyorlar. Anlaşmalar yapıyorlar. Dünya Bankası'ndan para alabiliyorlar. Alışveriş yapıyorlar. İşte silah satın almak, ordu kurmak ya da işte sosyal politikalara yatırım yapmak gibi şansları var. Tamamen özgürler. Hatta paranın bir kısmını ceplerine indirebilecekleri boşluklar bile var oyunun içerisinde. Yolsuzluk da yapabilirler. Bu deneyleri Altemeyer denekleri haberdar etmek için farklı öğrenci grupları oluşturarak yapıyor. Birinci versiyonda düşük sosyal sağ kanat otoriteryenlik ölçeği puanına sahip öğrenciler. Yani normal, hani sakin, sıradan insanlar var. İkinci oyunda sadece yüksek sağ kanat otoriteryenlik ölçeği puanına sahip, otoriteryen diyebileceğimiz öğrencilerden bir grup oluşturuyor. Üçüncü grup çok enteresan, bu karma bir grup. Yüksek sağ kanat otoriteryenlik ölçekliler ve az sayıda aynı zamanda yüksek baskınlık eğilim puanı taşıyan öğrenciyi karıştırıyor aralarına. Ve bakalım hepsinin dünya tarihleri nasıl akacak diye izlemeye başlıyor. Sonuçlar çok enteresan aslında. Biraz da beklenebileceği gibi aslında diyebiliriz. Düşük otoriteryenlik eğilimli olacağını varsayabileceğimiz işte düşük SKO puanına sahip öğrenciler Oldukça barışçıl bir dünya kuruyor. Mesela silahları satıp paraya çevirmeye falan çalışıyorlar işte. O yatırım yerine tarıma yatırım yapıyorlar. İşte açlık azalıyor. Mesela ortak bir problem çıktığı zaman ozon tabakasının delinmesi gibi çok rahat bir arada toplanıp buluşup çözüm üretebiliyorlar. O konuda para harcıyorlar vesaire. Bir takım problemler olsa da kıtlıklar falan yaşanabiliyor beceriksizliklerden ya da hatalardan dolayı ama savaşsız ve çok az kişinin öldüğü mutlu bir dünya ortaya çıkıyor. Yüksek sağ kanat otoriteryenlik eğilimi, yüksek sağ kanat otoriteryenlik puanına sahip öğrencilerden oluşan grupsa hiçbir saldırganlık göstermiyor aslında. Çok sakinler. Fakat hiçbiri birbiriyle görüşmüyor. <laughs> Ülkelerin içine kapanıyor liderler. İletişim çok zayıf. Her ne kadar saldırganlık göstermeseler de ordu yatırımlarından vazgeçemiyorlar bir türlü. Para bayağı bir silaha yatırılıyor. Hiçbir savaş çıkmasa da. Bu yüzden çok büyük kıtlıklar oluşuyor. Çok verimsiz işliyor her şey. Ozon tabakası delindiğinde mesela bu standart bir delime bir ozon tabakası delindi alarmı veriliyor her defasında. Bir araya gelmeyi beceremiyorlar. Herkes kendi grubunda kalmak istiyor. Ülkesinin dışına çıkmak istemiyor. Ve bu tür şeyleri iletişim beceremedikleri için problemleri çözmekte de başarısız kalıyorlar. Daha fakir, daha çok insanın aç ve işsiz kaldığı, öldüğü bir dünya ortaya çıkıyor. En renkli ama öte yandan en tehlikeli dünya karma grupta ortaya çıkıyor. Burada hem tahakküm eğilimli bireyler hem de yüksek otoriteryenlik eğilimli bireyler bir aradalar. Tahakküm eğilimliler zaten bir anda ayağa fırlayıp hepsi lider olmak istiyor. Büyük çoğunluğu lider olmak istiyor. Tahakküm eğilimleri içerisinde ikinci bir grup var. O da çok enteresan. Onlar hemen ayağa kalkmıyor. Bir lider ortaya çıktıktan sonra lideri manipüle ederek yönetmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla hemen hemen tahakküm eğilimlerin hepsi simülasyon içerisinde dünyanın kaderinde söz sahibi oluyor. Müthiş bir şey, saldırganlık ve rekabet ortaya çıkıyor. Nükleer savaş çıkıyor. Nükleer silahlar satılmaya çalışılıyor karşılıklı. Tehdit oluşturulup o tehdit üzerinden daha çok silah satılmaya çalışılıyor vesaire. Yani bayağı gerçek dünyaya benzer bir şey. Arada işte petrol fiyatı oynayıp işte ortalığı karıştırmaya çalışan, daha fazla para kazanmaya çalışanlar oluyor. Cebe para indiren birkaç tane lider ortaya çıkıyor. Hani <laughs> bayağı renkli bir grup. Altemeyer her defasında şeyle konuşuyor. Hani oyunu düzenleyen kişiler, çünkü bu oyun sırf Altemeyer ve ekip için düzenlenmiyor. Yani yıllarca yapılmış bir şey. Ne düşünüyorsunuz diyor ekipler için. Şey diyorlar, düşük SKO puanları izleyen hani ekip birçok yüzlerce ekibi izlemişler. Ama çok hoş bir ekip falan. Hiç problemsiz, ne güzel oynuyorlar falan. Çok da güzel gidiyor oyun falan diyorlar. Yüksek SKO puanlara geldiği zaman ya bunlar bir şey yapmıyor, ne kadar sıkıcı falan diyorlar. Hiç yerlerinde oturuyorlar. Hiç renksiz, çok tatsız bir şey. Şeyi izledikleri zaman da hani düşük SK, yüksek SKO puanlar ve yüksek tahakküm eğilimleri izledikleri zamansa of acayip bir koşuşturma var, ne yapıyor bunlar ya falan diyor. Çünkü her taraf sürekli pazarlıklar dönüyor, savaşlar, kavgalar falan filan. Ama sonuçta dünya yok oluyor bir tanesi. Bir tanesi ucundan dönüyorlar falan. Tarih geriye alınıyor, gene savaş çıkıyor, engelleyemiyorlar falan. Çok enteresan bir şey.
Bu tabii bir oyun. Hani gerçek dünya daha karmaşık. Hani o kadar basit birebir yansıması beklenemez ama sağlam bir fikir verdiğini ben düşünüyorum yine de. Ve gene geri dönersek hani fikir babası Adorno ve arkadaşlarına otoriteryenlik nereden çıkıyor, nasıl olur da insanlar otoriteryen olur gibi bir soruyla İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle bayağı bir uğraşıyorlar. Çünkü milyonlarca insan ölmüş. Hani ne yapalım da bir daha böyle bir şey olmasın. Öyle bir problem var. Özellikle Avrupa'nın tartıştığı bir konu var. Adorno ve arkadaşları iki tane özel yaklaşımları var. Bunlar psikodinamik yaklaşımla bakıyorlar aslında. Ve özellikle işte Batı kapitalizmin hani medya endüstrisini yarattığı, kültürün dejenere olabildiği vesaire gibi tezleri var. Psikodinamik bakışla baktıklarında yetiştirme biçimi, burada tipik örnek işte otoriteryen baba figürü. Ona hem özenen hem ondan korkan, hem ondan nefret eden, hem onu gibi olmayı arzulayan bir çocuk figürü var. İkircikli duygular ve şiddetin dışarı yansıtılması gibi modelleri var. Bu klasik aslında Freudian bakış açısı diyebiliriz. Bir de Adorno'nun çok güzel bir sözü var İkinci Dünya Savaşı ile ilgili. Çalışan sınıfların savaşta yaptıklarından çok boş vakitleri nasıl geçirdiklerine odaklanmalıyız diyor. Çünkü savaşta herkes savaşmak zorunda kalır. Herkes vahşetin içine sürüklenebilir. Ama onu hazırlayan şey eğlenmekten ne anladıkları. Hani kaba saba eğlencelerle vakit geçirmek, kendini geliştirmeyen uğraşlarla işte vakitlerini öldürüyor olmalarını otoriteryenin yayılması için uygun bir ortam olarak değerlendiriyor. Bugün bu düşünceler üzerine tartışılan şeyler ama daha somut şeylere eğilmek daha değerli gözüküyor. Sosyal öğrenme kavramı mesela çok öne çıkıyor bugünlerde. Genetik yatkınlık gene ele alınan bir konu. Bilişsel çarpıtmalar bireydeki ve en çok da korku duygusu. Hani kitlelerin içerisinde sinmiş, derine işlemiş korku duyguları üzerinden yaklaşımlar üzerine tartışılıyor. Çok uzun sürede tartışılacağı benziyor bu konu. Son bir konu, hani daha az otoriteryen bir toplum için ne yapılır? Aslında temel soru hep bu olmuş, çıkış noktası da bu olmuş. Araştırmalar daha zengin bir sosyallik içinde gelişme fırsatları bulmanın, tipik örneği bunun üniversite eğitimi, farklılıkları kucaklamayı öğrenmek ve daha az otoriteryen olmak için iyi bir fırsat olduğunu gösteriyor. Gerçekten de Amerika'da yapılan özellikle otoriteryenlik, sağ kanat otoriteryenlik ölçeği araştırmalarında üniversite mezunlarının bariz olarak daha düşük puanlar aldıkları gözleniyor. Bununla ilgili hani Altemeier'in ifadesi çok hoş. Kesinlikle diyor bu üniversitede okunan bilimle işte bir tek insanın bir takım formüllere uzun uzun bakması, bir takım fizik denklemlerini incelemesiyle vesaire ilgili değildir diyor. Bu kampüste yaşananlarla ilgilidir diyor. Hani çocuk belirli bir yaşta, genç bir yaşta kampüse gelir. Hiç aslında kendisine benzemeyen birileriyle konuşmaya başlar, tartışır. Ama bu tartışmanın kötü olmadığını, kimsenin kimseye zarar vermesini gerekmediğini anlar ve daha az otoriteryen bir bireye dönüşür diyor.
Bu oldukça doğru gözüken bir şey çünkü araştırmalar destekliyor. Ve burada birçok cevaplanması gereken soru var. Şunu unutmamak gerekiyor, son bir söz. Anahtar hiçbir zaman kişinin siyasal görüşlerinde aranmamalı. Hani kişi daha tutucu olabilir, daha liberal gözükebilir. Ama bu daha ziyade farklı yaşam tarzlarına bakışıyla ilgili bir şey otoriteryenlik. Farklı bir yaşam tarzı karşılaştığında korku mu duyuyor yoksa tolerans ve empati mi gösterebiliyor? Bu çok önemli bir anahtarmış gibi gözüküyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.